Merhabalar, ben Ülfiye, Hollanda'dan. Birkaç ay öncesinde Doktor Mehtap Ertürk'e gittim. Onu Instagram'dan buldum. Bu yutulabilir mide balonu için. İlk 2-3 gün hafif bir mide ekşimesi oldu. Ondan sonra aslında çok çabuk adapte oluyorsun. Porsiyonların küçülüyor. Yaşam şeklin değişiyor. Biz bu 4 ayın sonun 4 ay oldu şimdi. 4 ayın sonunda eksi 18-20 kilo civarındayız ve hala da kilo vermem devam ediyor. Seni takip ediyorlar, yeme için öneride bulunuyorlar, destekliyorlar. Yemek konusunda bilinçleniyorsun. Sana ne iyi gelip ne gelmeyeceğini biliyorsun artık. Seçimlerini ona göre yapıyorsun. Çünkü bir gelişme görüyorsun, hani bir değişim görüyorsun. Hani o yüzden hırslanıyorsun. Daha çok tutunmaya çalışıyorsun. Hazır o destek de varken güzel yani. Hani hiçbir ameliyat yok. Hiçbir iz kalmıyor. Yıllarca deneyip zorlandığım bir konuda böyle bir uygulama varken neden olmasın? İmkanı olan herkes yaptırmalı, bundan faydalanmalı.